Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Nasılsınız?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Biraz ara verdik ama bence bomba gibi geri dönebiliriz.
Yok ya, ara mı verdik?
Verdik, bayağıdır çekmiyoruz.
Ha tamam.
Yoğunlaştınız.
Klinik yoğun tabii.
Evet.
Sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. Ben son dönemde çok hissettiğim, bence bunu açmamız gerektiğini düşündüğüm bir şeyle geldim size.
Neymiş hocam?
Kaygı. Kaygı nedir hocam?
Niye? Niye hocam kaygılanıyor musun?
<laughs> Çok kaygılanıyorum.
<laughs> Çok rahat bir yürüyorum ben senin. Hiç böyle bir kaygılı tarafını görmedim ben senin gibi.
<laughs> Az mı görüyorsunuz?
Daha kaygılı olduğunu hiç görmedim. Kaygılı biri misin sen?
Gerçekten mi? Ben inanılmaz kapatıyorum demek ki. Bunu yönetebilir miyiz?
Aa, hmm, bilmiyorum, bazı insanlar kaygılarını belirtmiyor ya da göstermiyor ya da hissettirmiyor diyorlar ama yani sen bunu yapabiliyorsan çok becerikli olmalısın.
Bence de. Çünkü
Ben kaygı çok normal bir şey gibi geliyor. Herkes kaygılanır. Sen kaygılanmıyor musun?
çok kaygılanıyorum ve yönetmekte zorlanıyorum.
Ben de kaygılanıyorum.
Bence
Yani galiba kaygılandığın şeyin ne kadar e, gerçekçi, ne kadar gerçekçi olmadığı sorusu akla geliyor. Ama bu da çok belirsiz bir soru. Sence gerçekçi kaygı ne olabilir ki?
yani bilmiyorum ama ben çok yoğun e, panik yaşadığım, yani panik yaptırdığını bile hissediyorum. Mesela bir dönem e, sürekli kedilerimin e, öldüğünü e, düşünüp eve geri dönüyordum.
Hı hı. Allah daha büyük dert vermesin.
<laughs> Yani şu anda <laughs> şu anda bunu tabii ki söylüyorum.
<laughs>
Kaygılandığım bir şey olarak. Yoksa size karşı kaygılarımı da anlatabilirim. <laughs> Ama genel olarak hani panikleyip benim yaşamımı, kalitemi düşürüyordu ve eve geri dönüyordum.
Yani şöyle düşünüyorum. Beyin sürekli düşünce üreten bir makine. Kaygı da seni tehlikelerden koruyan bir şey.
Hı hı.
Yani gece on ikide sokakta yürürken arkandan birisi takır tukur sesler çıkarttığında kaygılanırsan bu iyi bir şey.
Evet.
Ama gün içerisinde herhangi bir tehlike yokken bu zihnine gelen düşüncelerin sayısı artarsa bu sana zarar veren bir şey. Buna free floating anxiety deniliyor. Yani serbest dolaşan kaygı.
Hı hı.
Herhangi bir sebeple ilgisi olmayan, sadece zihninin ürettiği bir makine. Zihnin belli bazı bölgeleri sürekli düşünce üretmek ve kaygı üretmek üstüne kurgulanmıştır. Ama dünya geliştikçe ve evrimleştikçe gerçekçi olmayan kaygı sayısı çok arttı. Eskiden hepimiz ormanda yaşıyorken gerçekçi kaygılarımız vardı. Biri sana zarar verebilir, biri seni avlayabilir, bir hayvan sana e, zorluk çıkartabilir ya da açlık e, kriziyle baş başa kalabilirsin. Ama taş ormanda yaşadığımız dünyada böyle kaygılar yerine aslında irrasyonel dediğimiz kaygılar daha fazla yer almaya başladı ama beyin aynı. Sadece çevre değişti. Bu çevrenin değişikliği de mantıklı olmayan ama zihnimizden atamadığımız kaygıların sayısını çok arttırdı. Önemli olan bu kaygıların gelmesini engellemek değil aslında. Hani bu kaygıların gelmesini engellemek de çok zor.
Nasıl idare ettiğinle ilgili bir sorun var.
Mümkün değil.
Ben hani kaygıyla, sen kaygılarının üstüne gidiyor musun mesela kişisel gelişim kitaplarında yazıyor ya.
Sonradan bunu denedim.
Hiç gitmemek lazım biliyor musun? Tabii kaygı dediğiniz şeyin üzerine giderseniz o kazanır.
Gerçekten mi?
Yani küçükken belki oynamışsındır böyle ip yarışları oluyor.
Evet.
Biri ip çekiyor, biri seni çekiyor.
Çekme.
O kaygı dediğin şey yüz otuz kiloluk karşı takımdaki ilkokul beşteki çocuk gibi düşünen. Ona karşı kazanma şansın yok.
Yok.
Kazanabilmeyi istiyorsan bir ip yarışında karşı taraf çok güçlüyse ve ikiniz de ipi çekiyorsanız nasıl kazanabilirsin sence?
Strateji geliştiririm.
Hile yaparsın, ipi bırakırsın, o düşer.
Hmm.
Kaygı da böyle bir şey. Kaygıyı bırakabilmeyi becerebilirsen, hani onu haline bırakabilirsen, ben ona öküzün trene bakması gibi diyorum. Kaygı da gelecek ve geçecek. Ama kaygıya yanıt verirsen, kaygıyla polemiğe girersen, ama öyle değil böyle ya da kedilerim ölmeyecek çünkü ben onları geçen hafta veterinere götürdüm, aşılarını da yaptırdım, bir sorunu olsaydı veteriner görürdü gibi kendi zihninden kaygıyı azaltmaya çalışacak yeni cümleler üretmeye başlarsan zaten savaşı kaygı kazanacak.
Hmm.
Çünkü kaygı senin savaşabileceğin fiziki bir varlık değil.
Evet.
Ben seni tanıyorum, birebir de parçalamayacağın insan yoktur ama kaygı dediğin şeyle birebir de kazanamazsın. Görmediğin bir şey. Ben onu bütün hayatındaki birikmişliklerin e, fiziki olmayan vücut bulmuş hali gibi düşünüyorum ve o birikmişliklerle kelimeler yoluyla ya da zihinsel yeni düşünceler yoluyla kazanma ihtimalin neredeyse hiç yok. Onun yerine en sağlıklısı hiç düşünmemek. Ben e, ringde kaygıyla boks yapan herkese köşede dayak yemeyi bırakın diyorum. Köşeden çıkın, başka bir şeyle ilgilenin. Bu çok basit bir örnek gibi geliyor. Oha o kadar para verdik bize köşeden çık dedi diyorlar ama bu çok zor bir şey.
<laughs> Çok zor bir şey.
Çünkü köşede dayak yemeye alıştıkça insan o dayak esnasında eski dayaklarını hatırlıyor.
Evet.
Zamanında başkasının o dövdüğü bir anı hatırlıyor ve o köşeden çıkası da gelmiyor o eskileri düşündükçe. Halbuki en iyi yapabileceğin şey köşeye geçip sıranı beklemek. Kaygıyla baş etmeyi isteyenler için baş etmek kelimesini ben çok sevmiyorum. Onun yerine kaygının gelmesini ve onunla bir arada yaşamayı öğrenmeyi öneriyorum. Ama bu tabii pratikte söylemesi kolay, uygulaması çok zor bir şey.
Çok zor.
Bunun için zaten insanlar terapilere geliyor, ilaçlar alıyor, yardım alıyor, e, yogaya gidiyor, namaz kılıyor, bir şeylerle uğraşıyor. Hep zihnini dağıtabilmek, boşaltabilmek ve o düşüncelerin gelme sıklığını azaltabilmek için yapılmış şeyler.
Dağıtıyor. Hocam.
Herkesin de kaygıları farklı biliyor musun?
Evet.
Mesela ben kendi adıma Böyle yaşamın içerisinde gerçek tehlikeler karşısında kaygılanırım yani. Biri gelse beni mahkemeye verse kaygılanırım ya da biri bana bir silah çekse kaygılanırım ya da biri benim benlik bütünlüğüme bir zarar vermeye kalksa kaygılanırım. Ama mesela atıyorum köpeğe bir şey mi olacak, kediye bir şey mi olacak ya da trafikte kırmızı ışıkta geçsem mi acaba gibi durumlar beni kaygılandırmayan durumlardır. Ama bazıları da bunlardan kaygılanabiliyor.
Evet, yani e, ben kaygıyı kademe olarak düşünüyorum aslında.
Hı hı.
Bunlar çok gerçekçi kaygılar söylediğimiz şeyler.
Hı hı.
Korkuyla beslenen, hatta işte yüzleştiğimiz zaman tedirgin oluruz o bir silah çeken birinden.
Hı hı.
Ama e, belirsiz ve zihnimde ürettiğim aslında şeyler benim kaygım hem bence de çok boş bir e, kaygılanma oluyor. Ama bir yandan da günlük yaşantımı engelleyecek kadar e, gerçek kaygılardan uzaklaşıp bu boş kaygılarla savaşmama sebep oluyor.
Buna psikoloji teorileri farklı yaklaşmış. Mesela ilk teorisyenlerden birisi biliyorsundur bu Freud. Bunun aslında bir amacı olduğunu savunmuş. Gerçek yaşamla ilgili seni huzursuz eden durumlardan ziyade zihninde başka bir şeylerle uğraştığın bir şey haline dönüşmüş kaygı ve aslında iyi bile geliyor sana. Sana bir amaca hizmet ediyor.
Evet.
Bu serbest dolaşan kaygı tanımını ilk o atmış. Aslında kaygılandığın şeyin gerçek e, probleminle hiç alakası yok diye savunuyor. Yani o an onu buluyorsun, onu kaygılanıyorsun ama temelde bir yerlerde bilinç dışında ya da bilincine ulaşan huzursuzluk veren düşünceler içerisinde kel alaka başka bir şey var diyor Freud.
Bir şey var. Evet.
Bundan sonra gelenler de duruma farklı yaklaşımlarda bulunmuşlar. Mesela bilinç dışına herkes inanmamış, bunun bilinçli de olabileceğini düşünmüşler. Bazen aşırı düşünen zihnin de kaygı üretebileceğini savunmuşlar. Ya da bazı insanlar kaygılarına yeni silahlar ya da yeni askerler üreterek baş edebileceğini düşünmüşler ama işe yaramamış. O zaman da bilişsel davranışçı terapi diye terapiler uygulamışlar ki bunları organize edebilmeyi bacar, başarsınlar diye. Bir de tabii şunu da görüyorum. Hayatı gerçekten çok zor ve travmatik geçmiş insanların da o kadar kaygısı yok, biliyor musun?
Artık boş vermişler.
Kaygı biraz daha böyle konfor alanı içerisinde bir şey.
<laughs>
Boş vermişten ziyade hani temel ihtiyaçlarını karşılama düzeyinde sorunlarını henüz ee, çözmeye çalışıyorlar. Gerçekçi olmayan şeylerle uğraşmak biraz daha konfor gerektiren bir şey açıkçası.
Yani şey diyemeyiz ama değil mi? Çok travmatik bir geçmişi yok. Ve e,
Yani tabii insanların travmasının terazisi yok ki yani.
Kimisi için kedisinin kaybı, kimisi için balığının kaybı, kimisi için de bir ebeveyninin kaybı travma sebebi olabilir. Bunun bir terazisi kimse için yok. Öbürünün kaybı sana göre az, bana göre çok diye de bir şey yok. İnsanların aslında anlattıkları onların gerçeklikleridir. Kimseye abartıyor diyemezsin. Bir uzman olarak da, arkadaş insan olarak da.
Evet.
Çünkü herkes dünyasında algıladığı kadarını sana aktarıyor. Öyle algılıyorsa öyledir yani. Bunu o saçmalığa bak kedi için ağlıyor diyecek halin yok ya da aa yakınını kaybetmiş umursamıyor diyecek halin de yok.
Ona göredir.
Herkesin bu anlamda eşit bir terazisi yok ve kıyaslanabilir bir durum olduğunu da düşünmüyorum kaygıların.
Peki kaygı bize ne kadar zarar verebilir? Yani böyle üst boyut hiç karşılaştınız mı?
Kaygıyla performans arasında ters U ilişkisi var deniliyor. Yani başlangıçta kaygın artınca zihinsel performansın artıyor.
Öyle mi?
Belli bir yerden sonra pik yapıyor. Hiç umursamayan birinin sence başarılı olma ihtimali var mı hayatta?
Ben örnek biliyorum. <laughs>
<laughs> İstisna o, istisna. Hiç umursamıyor gibi görünenler daha çok umursayanlar diyenler de var. Ama belirli bir yerden sonra kaygı çok yükseliyor ve o ters U şeklinde aşağı doğru iniyorsun. Ona artık kaygı yükseldi ve performans düştü eğrisi başlandı deniliyor. Bir parabolik eğri gibi düşün. İlk başta kaygıyla performans yükseliyor, sonra pik yapıyor, sonra kaygı arttıkça performans düşmeye başlıyor.
Hı hı.
İşte aslında ideal işlevsellik kaygıyla performansın dengede olduğu işlevsellik. Biz kaygısız yaşam önermiyoruz. Bence sen de kaygılarınla birlikte yaşamalısın ki performansın daha da iyileşsin. Ama kaygı arttığı zaman işlevsizlik başlıyor. Onun dengesini bulmak için de kendinin farkındalığı diye bir kavram var. Çok az insanda var ne yazık ki toplumda.
Evet.
Bu kendinin farkındalığının neyi neden yapıyorum ben, bunun altında ne yatıyor acaba gibi düşünceleri biraz sorgulamak yatıyor. Hani bizler dahi tamamına vakıf değiliz. Hani dahi derken sadece bu alanın bir sürü hikayesini dinlemiş biri olarak konuşuyorum.
Evet.
Yoksa bu alanda bir süper insanlığımız da yok. Ama e, insan kendini kurcaladıkça, farkındalığını arttırmaya başladıkça o kaygısını performansı için ideal seviyede tutabiliyor. Bir de en pratik öneri galiba kaygını azaltmak istiyorsan o kaygıyla ilgili sadece hepimiz tarafından onaylanabilecek çözüm önlemlerini yap. Bizim göremeyeceğimiz, senin göremeyeceğin, onaylanması mümkün olmayan çözüm önerileriyle uğraşma bence.
Doğru.
Mesela kedinin ölmesinden korkuyorsan düzenli veteriner takiplerini yaptırıyorsundur, aşısını yaptırıyorsundur. Bunlar yeterince makul çözümler ve uygulamalar.
Hı hı.
Bundan ötesi zaten gereksiz düşünceye giriyor. Orada kavgaya girmenin bir anlamı yok düşüncelerle.
Evet.
Çık köşeden keyfine bak.
Doğru. <clears throat> Ben
Yapabiliyor musun sen?
Kısmen. <laughs> Yani bu basit bir örnekti.
İyi, hadi.
Bunda evet dediğiniz gibi çok gerçekçi çözümler bulabiliyorum ama bir de e, kendi içimde yaşadığım farklı kaygılar, daha kişisel kaygıları e, basit çözümlerini de daha bulamıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Galiba biraz kendini tanımak çok doğru bir şey söylediniz.
Tabii.
Onu
Kaygıların hikayesinde ilk kurduğun etkileşimler, ilişkiler, ebeveynler, öğretmenler, arkadaşlar, sevgililer çok önemli bir yer ediniyor.
evet.
Yani neden kaygı duyduğunun altında yatan dinamik senin kendinle ilgili yetersizliğin olabilir.
Evet.
Başkalarının seninle ilgili olumsuz düşünceleri olma ihtimali olabilir. Ee, kardeşli ilişkilerde üst kardeş, alt kardeş arasındaki hikayeler olabilir.
Evet.
Bunun bir sonu yok onun için ama bütün bunları keşfetmek için zaten insanlar ruhsağlığı uzmanlarına başvuruyor.
Peki son bir şey.
Heh.
Kaygı olumsuz bir şey midir? Öyle diyebilir miyiz?
Ben onu şöyle algılıyorum. Gayesiz olmak diyorlar ya. Gayesiz olmak kaygısız olmaktır. O çok kötü bir şey. Ben soruna tersten yanıt vereyim.
Evet. <laughs> Teşekkür ediyorum o zaman.
<laughs>
Hoşça kalın hocam.
Hoşça kal, iyi günler.